Arkadaşlar selamun aleyküm. Bu videomda sizlere kız çocuklarına verilmesi sakıncalı olan isimlerden ve Kur'an'da geçen bazı güzel kız isimlerinden bahsedeceğim. Dünyanın en güzel duygularından birisi evlat sahibi olmaktır. Anne baba olmaya hazırlanan bireyler bebeğinin cinsiyeti için sabırsızlandığı kadar ona koyacağı isim için de heyecanlanır. Hayata ilk adımı atan kız çocuklarının dünyada olduğu kadar ahiret yaşantısında da gururla taşıyabilmesi ve onu Cenab-ı Hakk'ın katında en güzel şekilde temsil etmesi açısından büyük bir itinayla araştırılmalıdır. Yeni doğan çocuğa kısa süre içinde güzel bir isim koymak anne ve babaların en önemli görevlerindendir. Çocuğa konulan isim hem bu dünyada hem de ahirette geçerlidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kötü bulduğu bazı isimleri değiştirme yoluna gitmiştir. Yine konulması gereken güzel isimler hakkında bilgiler vermiş, zaman zaman bizzat kendileri de çocuklara isim vermiştir. Resulullah güzel isim koymanın önemini şöyle açıklıyor. Sizler kıyamet günü isimlerinizle ve babalarınızın isimleriyle çağrılacaksınız. Öyleyse isimlerinizi güzel yapın. Hiç kimse kıyamet günü Allah'ın hoşlanmayacağı isimle onun karşısına çıkmak istemez. Şimdi gelin çocuklara verilmesi sakıncalı olan isimlerden bahsedelim. Bade, içki anlamına gelmektedir. Bu yüzden çocuklara verilmesi uygun görülmemektedir. Alara veya Rosa isimlerinin gayrimüslim isimler olması dolayısıyla dinen bebeklere verilmesi uygun görülmemektedir. Asiye, isyan eden anlamına gelir. Bu yüzden çocuklara verilmesi uygun görülmemektedir. Lara, Latin mitolojisinde adı geçen ölüm perisidir. Sır tutamadığı için dili kesilmiştir. Sanem veya Senem, Arapçada put anlamına gelmektedir. Peygamberimizin yasaklamış olduğu isimlerdendir. Kezban, yalancı anlamına gelmektedir. Bu yüzden çocuklara verilmesi pek uygun değildir. Bunun dışında anlamları kötü olan, anlamsız şeylerin bebeklere isim olarak verilmesi de uygun görülmemektedir. Kur'an-ı Kerim'de zikredilen isimlere geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz destek olmak için şu an abone olabilirsiniz. Şimdi geçebiliriz. Sidra veya Sidre, Necim on üç ve on dörtte geçmektedir. Sedir ağacına teşbih edilen yedinci kat gökte meleklerin ulaşamadığı bir makamın ismi veya cennetteki çok yapraklı ve çok gölgeli bir ağaç anlamına gelir.
Efnan. Cennetteki çeşitli ağaçlar, çeşitli sanatsal güzellikler manalarına gelir. Kur'an'da Rahman suresi kırk sekizinci ayette geçmektedir. Ravza. Çimeni ağacı bol olan yer, cennet bahçesi anlamlarına gelir. Ravza-i Mutahhara'da Resulullah'ın metfun olduğu mekan cennet bahçesidir. Kur'an'da Rum suresi on beşinci ayette geçer. Ebrar. Mutaffifin yirmi ikide geçmektedir. Anlam olarak iyi huylu, doğru ve dürüst kimse demektir. Bu ismin anlamı bütün iyilik ve güzellikleri üzerinde taşıyan kimseleri ifade eder. Sena. Nur suresinin kırk üçüncü ayetinde geçen kelime şimşeğin parıltısı anlamındadır. Allah'ın yaratma kudretini anlatan bu ayette şimşeğin yaratılışından çıkarılacak dersler ele alınmıştır. Şayet peltek S ile kullanılırsa övgü anlamlarına gelir. Beyza. Araf yüz sekizde geçmektedir. Çok beyaz, daha ak, çok temiz ve lekesiz, günahtan kaçınmış ve günahla kirlenmemiş kimseler manalarına gelir. Rabbim evlatlarımızı hayırlı eylesin. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayalım. Esselamu Aleyküm.